Merhaba arkadaşlar. Evet, mükemmel bir internetle videoya giriyorum. Ha, git düzeldi zaten. Dün uzun uğraşlar sonucunda 2,5-3 saatlik bir uğraşın sonunda nihaiye çıktım. Çok da önemli değil zaten. Sezonun son 3 günü önemli. Yani bu günlerde buraya çıkmak bir şey ifade etmiyor. Kaç gün var? 15 gün var zaten. Bir şey değiştirmiyor. Sıralamaya da bakalım. 5700'lerde çok da önemli değil. Kraliyetle bile giriyoruz yine. Ki zaten başka destem yok. Türk geldi sanırsam. Evet, bizim aile Altuğ. Türk olduğu için bol şans diyelim. Evet. O da bol şanslı. Öpücük atalım. Yanlış anlamayın. Evet, madenci geldi. Evet, güzel. En azından yetenek gerektiren deste diye umut ediyorum. İnşallah dev değildir. Evet, kar topu. Yaras, madenci. Şu an hiçbir fikrim yok. Vurmasın kuleye o. Tomruk atalım. Bir tane vuruyor zaten. Mega şövalye olabilir. Yani aklıma tek gelen deste o çünkü attığı kartlardan ötürü. Kart atmasını bekliyorum. Buz golemi. Gittikçe karışıyor destesi. Ben anlamadım. Evet. Kendi yaptığı deste olabilir ya da 3 slasher olabilir. Aklıma tek gelen bunlar çünkü çok değişik kartlar. Balık yatacağım, keşiyem olmasın orada köprüde. Madenci ne alaka? Veya slasher ne alaka ya da. Neyse, madenciye bir avcı atalım. Daha fazla vurmasın. Evet, bir tane de buraya geldi vurdu, anlamadım. Çok iksir harcadı köprüden slasher, balıkçı falan. Madenci falan. Şimdi yıldırım atabilirdim ona ama atmayacağım. Atacağım ya da vurmasın kuleye. İnşallah vurmaz o kuleye. Evet. Önemli değil. Avcı çok vurdu zaten. Balon oynadığını öğrendik. Ama garip bir deste yani. Buz golemi olup da Valkür'ün olması çok garip. Aslında balon olduğu hani anlaşılabilirdi yani. 3 slasher'dan daha yüksek bir oran ama dediğim gibi Valkür veya buz golemi ikisinin aynı anda olması şaşırttı biraz. Arkadaşın da kanalı var galiba. 6CR. Eğer izlerse oradan buna selamlar da sanmıyorum. Şimdi bu hata gelecek galiba. Evet, geliyor şu an. Ama çok kötü bir atak yaptı. Şimdi maksimum bir de kartopu atarsın. Ama bunun bir karşılığı olacak. 2x'teyiz zaten. Öyle kolay değil onu öldürmek. Şimdi bomba kulesi atacak. Üçünü aynı anda vurabilir miyiz? Bakıyorum. Vuramadık.
Bir tane vur artık. Evet, bir şeye yarar. Evet, evrimli avcı geldi. Güzel oldu bu. Şimdi yine aynı şeyi köprüden bir atak yapacaktır. Evet, yapıyor şu an arkadaş. Neyi çekecek o? Slasher'ı mı? Çok güzel oldu bu. Şöyle bu yere insin. Madencisi gelmeden. Güzel. Keşişini yattım, fikrim yok. Maç gitti zaten. İyi oyuncu diyelim. Onu köprüde kesmem bir şey ifade etmez. Kule keşişi gördüğü sürece. Keşiş nereye gidiyorsun ben anlamıyorum ya. Ne yapıyorsun abi? Neyse, varil ona yansıdı. Kuleye de vurdu. Kazandık zaten. Keşiş orada nasıl geriye geldi anlamadım. Kudurma. Bol şans diyor. <laughs> O kadar da selam yolladık. Sana selam velam yok. Ama eşleşme bende olabilir de yani bol şans oyuncudan şaşmaya gerek yok, eşleşme bende diye oyun yani. Bu ya sende olacak ya bende olacak zaten. Ki bu oyuna işte ortada da olsa alma şansın yok zaten, her neyse. Fenomeno geldi. Yanlış görmediysem 100 tane klasik mücadele bitirmiş. Yani güzel işsizlik. Ki basit bir şey zaten bu arada. 10 dakikada 12 maç falan kazanabiliyorsunuz hemen hemen. İlk 5-6 rakip zaten çok kötü olduğu için direkt böyle cycle deseler değil de hızlı deseler, şey ağır deseler, yetenek istemeyen deseler aldığınız zaman Kıvılcım gibi mesela, iksir golemi gibi direkt kazanıyorsunuz zaten maçı. Arkadan direkt başlıyorsunuz, 2x beklemeye gerek yok. Savunamıyorlar hiçbir şekilde zaten. Direkt 3'ten sonra salıyorlar kuleyi verince. Şuna tomruk atalım, vurmasın kuleye gelip. Pekka oynuyor herhalde. Hani konuştuğum için kartları aklımda tutamıyorum. Zamanla alışacağım herhalde. Öyle diyelim. Evet, hayalet de geldi. Evet. Bu kadar agresiflik çok fazla ama. Şimdi o çektikçe avcı orada vuracaktır. Alev topu inşallah yoktur. İnşallah zehri vardır. Çok kötü atak yaptı. Şimdi kulesi gidecek, onun haberi yok ondan tabii. Alev topu yoksa kule gidecek. O da bunun farkında, takasa geliyor herhalde. Evet, bravo diyelim. Güzel hamle yaptı. Takasa gitmek iyi mi oldu? Bence çok kötü oldu PKC'ye karşı. Şimdi köprüden sürekli haydut falan basacak, çıldırtacak beni. Neyse, önemli değil. Orada şey var, keşiş var zaten. O büyülü okçu ne alaka anlamadım. Ortadan kraliyet devi atalım, vuralım biraz. Ana kuleye de vuralım orada çaktırmadan. Avcı bir tane daha vurur musun? Vurdun. Güzel. Biz de çok yemişiz ana kuleye. Şimdi bu 3 taçı pek öyle basabilir yani. Öyle bir potansiyel var bunda. Balıkçıyı şöyle atalım. Bir tane vursun kuleye bu. Evet, bu çok kötü oldu. O hayaletin kuleye vurması çok kötü oldu. Dondur şunu artık. Artık görür müsün kule şunu? Artık görmelisin yani.
Özellik basalım. Yanlışlıkla güzel bir blok attı. Şimdi elinde Pekka'sı neyse varsa var, çok da önemli değil. Balıkçı var. Direkt atacaktır zaten. Bir çarpma atarsın en fazla. Güzel attı çarpmayı ama. Ama bir şeye fayda etmez o. Maç gitti. Böyle emoji atalım. Bu şekilde oynadığı için. Hani desteği tamamen no skill yaptığı için attım. Bunu her şeyi köprüden bastığı için. İkinci, üçüncü maça geçelim. Jim. Bunda da Pekka flaması var. Bol şans diyelim. Evet. Buz ruhu geldi. Güzel cycle deste. Hızlı deste yani. Ya bir şey at hadi. Hızlı deste dedik. Evet. Deprem geldi. Ya binici ya domuzcuk, ikisi de aynı şey zaten. İkisine de antiyim hemen hemen. Binasına da bağlı biraz. Evet, cellat geldi. Viper ola... Yo, deprem attı gerçi. Viper da değil. Evrimli miydi cellat? Onu bile göremedim. Şimdi bir şey deneyeceğim. Hızlıca çekebilir miyiz onu? Çekemedik. Çok kötü oldu bu. Evet. Balıkçı da yürüdü zaten. Avcıyı da attık yanlışlıkla. Evet, maç gitti şu an. Maçı alma şansım yok. Ah. Şöyle yapalım. Özellik basalım. Tek tesellim o cellatın orada ölmesi. Başka hiçbir yolu yok. Ya böyle bir desteğiyle nasıl oynayabilirsin ya? Çok vuracak kuleye. Daha tomruk da atmayacağım. Çok iksir harcadım. Ya ben olsam o şeyden sonra izlemezdim. <laughs> Çıkardım videodan. Ki buraya kadar da izleyen olmuyor zaten de her neyse. Orada dediğim gibi Pekka beklemiyordum. Yani ki izleyen kimse beklemiyordur. Yani depremle Pekka ne alaka? Şimdi Pekka'sı olduğu için Kraliyet Devi atamıyorum. Avcının evrimlisinin dönmesi lazım. Konuşamadım. Avcı elimden kaçtı orada. Yani daha doğrusu balıkçı çekecek sandım. O yüzden attım. Güzel. 3x ile Kraliyet Devi attık. Ben balıkçı çeker diye düşündüm. Pekka'yı da aynı şekilde. Çünkü mesafe vardı az da olsa. Bir buçuk atıyor kenardan. Yanlış anlayacaklar, atma. Şimdi bunun önüne 6 şövalye atar mısın? Attın. Gerçekten tebrik ederim sana. Ama özelliği çok kötü bastın. Yani iyi ki bir tebrik ettik seni. O Pekka'yı orada öldüreceğim. Oğlum nasıl vuruyorsun keşke? Korumaya vurur musun? Her neyse şu an bayağı bir hasar vuracağız. Çünkü evet cellat atacak. Başka atacak bir şeysi yok ya. Nasıl vuruyorsun? Her neyse. Keşke öyle atmasaydık balıkçıyı. Kasırgası da var. Depremi de var. Bu nasıl bir deste? Hiç anlamış değilim. Yıldırım atmayacağım.
Assak mı? Asla mıydık ya? Her neyse. Bayağı vurdu, güzel. Sen buraya gel. Sen don şurada bir. Sen kuleye vurma. Kasırgası dönmemiştir zaten. Dönse de bir şey değiştirmez. Avcı dondurur onu da. Oradan kuleye vurmazsın değil mi? Abi nasıl bir kartsın sen ya? Bak, ikinciyi de vurdu. Bu atakta aldık aldık alamadık, maç gidiyor. Gerçi deprem alır mı ki oraya? Yok, almaz, o kadar vurmuyor. Kuleye atsa vurur muydu? O kadar o da vurmazdı. Ölsün o. Evet, maçı aldık. Nasıl aldık hiçbir fikrim yok. Kasırgayı kuleye atsa deprem o kuleyi alabilir miydi? Kasırga kaç vuruyor kuleye bu son gelen güncellemeden sonra hiçbir fikrim yok. Merak ettim. Bakıyorum hemen. 38 vuruyor. 311'de. Oradan 38 düşse deprem alırdı orayı bence. Enayilik yaptı. Destesi de bu arada ne bileyim güzel yani. Kendi yaptığı desteğe göre beklenmedik olduğu için zaten bu kadar hasar vurdu. Onu düşünürsek çoğu eşleşmede aynısını yapsa hemen hemen sırf deste farkındalığından dolayı çoğu maçta bu şekilde avantajlı başlayabilir. Arap geldi sanırım. Bu klanı biliyorum. Bu klandaki herkes dev oynuyor. Dediğim anda dev gelmedi. Yani herkes oynuyor derken genel olarak no skill desteler oynuyorlar, öyle söyleyeyim ben. Bu sefer 3 silahşörü geldi sanırım. Korumaya çıkarmasak güzeldi aslında. Keşke çite vursaydı. Şimdi yine karışık desteler geldi. Benim kafam çok karışıyor böyle. Evet tamam, kendini belli etti arkadaş. Şimdi o avcıya vurmasın. Avcı önemli orada. Balıkçıyı yem ettik. Daha başka bir sikim herhalde yok zaten. Az önce gördük şurada. Domaldı. Köprü spam. <laughs> 3 slasher da olabilir. Belli değil. 3 slasher varsa evet, internete ne oluyor? Ha, gitti sandım. Ne oldu anlamadım amına koyayım. Yavru ejder de var. Bu nasıl bir deste anlamadım. Neyse, canı yesin, özellik basalım. Canı yesin ona çünkü bir şey atmayacağım. Evet, atmak zorundayız artık. Sen özellik basarsın hemen. Enayi. Her neyse. Orayı zaten tek başına tutacaktır o. Şöyle bir tomruk atalım. Evet, aslında güzel attı şeyi. Kartopunu. Koçbaşı vuracak değil mi? Evet, kartopunu çok güzel attı ya. Neyse, önemli değil. Bayağı agresif oynadı. İksir olarak öndeyiz ki zaten buraya da iksir harcamak zorunda şu an. Hayalet attı. Hayaleti öldürürsünüz değil mi orada? Bir tane daha vurur musun sen ona? Vurmazsın. Avcı. Çok kötüsün avcı. Bir tek evrimlisi için oynuyorum şunu. Gerçekten evrim olmasın bunun. Avcı hayatta oynamam. Kraliçe veya anka alırım yani. Sırf evrim var diye. Ya Allah'ım ya.
Özellik bassak iyiydi aslında sol tarafta. Evrimli avcıyı böyle harcamak hiç istemiyordum. Hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Ama evrimli koçbaşı attığı için normal koçbaşı atsa umursamazdım ama üstüme altı şövalye gelirken kraliyet devi attım, çok iyi. Sağdan şimdi koçbaşı atak yapacak. Baskı yapacak. Bu özelliğine basar bunun. Basmadı bu sefer. Özellik şimdi basalım buna. Yani biz basalım özelliğini. Yavru ejderi geriye yansıtsın. Evet, barbar da var. Ya gerçekten mükemmel eşleşme veriyor. <sighs> Çok da hasar yedik. Çok anti zaten. Ne yapacağım ben bu adama hiçbir fikrim yok. Sürekli atak yapıyor. Sürekli köprüden spam yapıyor ya. Şimdi sol, sağ tarafı da bırakamayız. Çok vurur onlar. Bir tanesini çeksin en azından. Artık vur avcı, öldür yani. 3 tane mızraklıya da ölme amına kodumun kartı be. 3 tane mızraklıya da ölme ya. Atak yapamıyorum ki hiçbir şekilde. Ne kadar kârda olursam olayım. Adamda çünkü barbar var. Öfkem olsa her türlü alırım eşleşmeyi. Alev topu da dahil. Hayret, önden niye basmadın onu anlamadım ben. Ya be adam. Bak korumayı da şeyin önüne domalttık Allah'ım. Kardeşim sen bu oyuna nasıl geldin ya? Sırf eşleşmeden ötürü şu an adama hiçbir şey yapamıyorum. Adam beni domaltıyor ya. Bir sağdan bir soldan domaltıyor beni. Atmak zorundayım. Yapacağım hiçbir şey yok artık. Atak yapmam lazım. Sokarım barbarına. Yani her türlü bir tane de olsa vuralım yani. Vur artık kraliyet de be. O da orada ölecek değil mi? Neyse, güzel kâra soktu en azından avcı, öyle düşünelim. Balıkçı ne yapıyor balıkçı? Balıkçı soldan gitsene. Bırak çekme orayı, vursunlar kuleye ya. Abi her türlü barbar döndürüyor bu adam ya. Yine güzel vurduk diyecektim. Hiçbir şey fayda ettiği yok ki. Soldan yine hasar yemişiz. Nasıl hasar yiyoruz ben anlamıyorum. Neyden hasar yiyorum ya da. Sürekli köprüden yani kart atan bir adam. Gerçekten büyüsü bile yok. Lanet olsun. Yıldırımı da varmış. Büyüsü yok dedik, yıldırım attı. Abi oynadığınız desteğe sokayım ya. Gerçekten var ya. Yani şu eşleşme nedir ya? Gerçekten. Ya bu rozetleri nasıl alabilirsin sen? Bu oyun tarzıyla nasıl alabilirsin? Şu desteğe bak. Şu desteğe bak. Benden başka hiçbir desteği yenemez. Ya. Kraliyet Devi için oluşturulmuş bir deste amına koyayım. Hani başka hiçbir amacı yok. Neyse. Sinirlenmeyeceğim, sövmeyeceğim daha fazla. Diğer maça geçelim. Hamza geldi. Yabancı herhalde bu da. Arap geldi yine. Arap, Hamza diye Arap mı olur ama?
Çok tilt oldum ya, her neyse. Daha yapabileceğim bir şey var mıydı o eşleşmede? Hiçbir fikrim yok ama yani savunmayı biraz daha güzel yapabilirdim. Ya barbar olduğunu bilsem o şekilde atak yapmazdım zaten ilk kraliyette battığımda. Orada çok kâra geçti. Ne oynuyor? Tazı mı oynuyorsun sen de? Abi gerçekten böyle bir eşleşme sistemi yok ya. Neyse onlar ölecek orada en azından. İnşallah tazı basmazsın. Ölmeyecek gerçi değil mi onlar? Vay anasını. Neyse arkadan saçmasına vurur herhalde. Bir tanesine vuramıyor. Çok kötü bir kart olduğu için. Evet, oklar da öldü orada. Neyse güzel iksir harcadı en azından. Valkür niye bastı onu hiç anlamadım zaten. Kafesi de var. Çok güzel tazı destesi. Hani beni buluyor hepsi. Şu harekete baksana. Allah'ım desteğe bak. Koruması da var. Balonu yok bunun herhalde o zaman. <laughs> Nereye atlıyorsun ruh? Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Atak yapacağım yine. Valkür atacak zaten. Balıkçı olduğu için keşif attım. Ne bu, antiroyal mi? Anlamadım ben. Antiroyal herhalde. Balıkçı da atmamız lazım. Önüne de bir kral dev atsam evrimli kafes elinde. Ya amına koyayım, ne yapacağım ben şimdi bu eşleşmede ya. Tazı atacak ama beni bekliyor adam yani. İkisi de bekliyor. İki ikisi bekliyor. Tazıyı koyacak şimdi. Neyse inşallah hemen atmazsa. Şu gerçi her türlü atak yapacağım ya. Bunu mu bekleyeceğim ben bir saat? Uçan makine kuleye vurmazsın değil mi? Vurmadı, güzel. Şöyle bir şunu atalım. Yıldırım atacak değil mi ona? Atacak. Abi enayi battık avcıyı ya. Kafes de var, koruma da var elinde. Nasıl atak yapacağım ben bu adama? Şimdi tazı atacak arkadan. E kardeşim tazı at artık. Tazı oynamıyor musun ya? Psikolojimi bozdu herif. Tomruk atalım şunlara, tek yesinler. Şunun önüne bir keş atalım. Uçan makine ve diğer şeyleri yansıtsın. Evet, tazı geldi sonunda. Allah'a şükür amına koyayım. Şöyle yapacağım. Evet. Evet, maç gitti şu an. Siz görmüyorsunuz ama maç gitti. Eğer avcı ölmeden keş yetişirse belki, evet çok güzel oldu. Enayi uçan makinesi. Her şeyi yansıtıyor. Oğlum şu önündeki lava öldür artık şunları. Bir tanesi de kuleye vuruyor bak oradan, ipneyi gördünüz mü? Şimdi güzel hasar vurduk dedim. Çok kötü oldu orada. Uçan makineyi kesemedim. Özelliğe basamadım. Şimdi Valkyrie var. Valkyrie atar mı acaba buradan? Köprüden. Balıkçıyı da attık oradan salak gibi. Neyse atmadı. Şu izleyen kim bilmiyorum. Her izlediğinden maçı kaybediyorum. İzlemeyince maç kazanıyorduk.
Şimdi geriden de atamıyorum. Yıldırımı var. Şimdi buraya da yıldırım atar bu. Nereye attın lan yıldırımı? Yetişmedim değil mi? Neyse olsun. Avcı ölmeden çeker misin de çeksen ne olacak? Adamda uçan makine de var. Balıkçı yine yem oldu. Adam sürekli sadece yıldırım atıyor. Yani ata da biliyor yani. Hiçbir şey yapamıyorum. Defans yapıyor. Atak oynamıyor ki amına koyayım adam. Yani yapması gerekeni yapıyor da gerçi onluk bir şey de yok da. Kule artık gör şunu ya. Sokacağım ya. Bu nasıl kart ya? Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi anasını avradını sikeyim. Bu Supercell'in anasını avradını sikeyim ben ya. Gerçekten bak bu kadar net konuşuyorum. Ben bunun anasını avradını sikeyim ya. Bak özellikle içine çekiyor. Yok abi yok. Bu oyunun mekanizmaları bok gibi bir şey yani yok. Adam sadece defans yapıyor amına koyayım. Şu oynayışa baksana şu adamdaki. Ne yapabilirsin ki sen bu adama şimdi? Bu adama ben ne yapabilirim? Ha, avcıyı da çekecek şimdi oraya. Allah'ım yanlışlıkla attığı Valkür'ün az işlevine bak ya. <laughs> Kodumun oğlu bir de bravo diyor. Neyse bol şans diyelim. Çok emek sarf ederek oynadı. Bol şans diyelim. Bu oyun adama kafayı yedirtir. Yine başladığımız yere geri düştük. Yapabileceğim bir şey yok. Normalde yenildikleri maçları videoya koymaz insanlar. Ama ben koyacağım tabii ki de. Yani gelen eşleşmeler belli. Hani bunun için tekrar tekrar ben videoya başlayamam. Sokarım ben bunların oynadığı oyuna. Zaten izleyen de olmuyor. Önemli değil. İzleyen olsa bile yine önemli değil. En az hani kaybettiğimi de görün. Nasıl, kimlere kaybettiğimi de görün yani. Yani oynayamıyor gibi şeyler yok zaten. Kime göre, neye göre ki ayrıyetten eşleşme belli zaten, yapabileceğim hiçbir şey yok. Furkan da olsa yine domalacak ona zaten. Yapacak hiçbir şeysi yok yani. Şuna baksana, ben bu adama şimdi ne yapabilirim amına koyayım? Elimde 10 iksir bekliyorum. Şimdi diyeceksiniz 10 iksir niye bekliyorum bir saat? Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi diyeceksin avcıyı öldürmeseydin. Ha, ölmese ne sikimeyecek bu avcı şimdi? Ne olacak yani? Şu destelere baksana ya. Bak mezarlık oynuyor adama bak amına koyayım. Neyse keşke vurma en azından da. Heh, güzel oldu. Çok iksir harcadı. Bak yine bir tane vurdu. Allah'ın kartı. Şimdi o iki tane koruma bana çok özgüven verdi. Niye bilmiyorum. Evet. Koruması da var. Okçular, mezarlık, PK, koruma.
Gerçekten düşüklerde oynamak zor ya. Yani yükselmek şart yani. Çünkü böyle meta destesi gelmiyor, ben sinir oluyorum. Pekka'sı olduğunu bildiğim halde Kraliyet Devi attım. Tilt olduğum için sorgulamayın. Abi, atıcısı da var. Buna dondurma da vardır büyük ihtimal. Veya kasırga garanti. İkisinden biri %100 var. Şimdi şunun önüne Pekka atacak. İnşallah Pekka'yı atmadan balıkçı çeker onu. Bir boka yarar inşallah. Güzel. Şimdi o zaten kuleye vurmaz. O mahkum ölmeye zaten. Hiçbir boka yaramayan bir atak kartı zaten. O ölmeye mahkum orada. Evet. Okçular da nasıl oluyor da balıkçıyı görüyor. Ben onu da hiç anlamış değilim. Tomruk atıyoruz o kadar. Targetlara nasıl bozulmuyor bilmiyorum. Neyse avcı bir tane vuracak, güzel. İkiyi vurmaz zaten o asla. Öyle bir şey yok. İkinci vuruş diye bir şey yok avcıda. Hep her zaman tek vuruş atar o. Bazen onu da atmıyor. Çok garip bir hesap kart. Ya şöyle kartlar atma işte. Özellik yetişmedi değil mi? Neyse kötü attı en azından, öyle düşünelim. Evet, evrimli okçu kurtardı şu anda. Yanlışlıkla attı evrimli okçuyu, yemin ederim. Vurmasın o kuleye. Pekka'yı geriden atarsa atak yaparım. De o kadar öyle değil. En arkadan bahsetmiştim. Abi dediklerimi nasıl yaparsın hemen ya? Kendimle çalışıyorum resmen. Her neyse bu buraya çekecek bunu da. Şöyle arkalardan bir tomruk atalım öylesine. Bak sağdakileri görüyor musun? Bak sağda iki tane okçu var orada. Sen şöyle git. Alev topun da var ama o attırmam sana onu. Bak geri gitti ilkinde ve geriye gitti, gördünüz mü? Adamın Pekka'sı benim kraliçeden önce dönüyor. Ben anlamadım onu. Bir tane daha vursan iyiydi. Her neyse. Avcı tek canlı korumalarda vura vura can kastı yemin ederim kart ya. Şöyle atalım. Aa inşallah ona vurmaz. Vurdu. Lanet olsun. Bak. Balıkçıya da vurdu orada. Şimdi oradan da gelip kuleye vuracak. Aa avcı öldü. Çok kötü oldu bu. Neyse öndeyiz. Sıkıntı yok. Küfür etmek istemiyorum daha fazla. O yüzden fazla konuşmayacağım artık. Şuraya yıldırım atalım. Evet. Nasıl bir okçu? Tam atıcıyı çekmedim. Ne oldu şimdi bana onu söyle. Şöyle yapalım. Şimdi şey de geliyor. Korumaları gel çıkarmasak iyiydi. Her neyse. Dönecek zaten şimdi. Güzel ruh. Kardeşim sen ama böyle her şeyi atarsan olmaz ki. Evet kuleye de vur. Gel ağzıma vur. Gel ağzıma sok amına koyayım ya. Hiç utanma atıcı. Gel her şeyi yap yani. Tek başına adam savunmaya taşıyor ya. Böyle bir şey var mı ya?
Korumaları yine çıkarttık. Bak sadece ya böyle bir şey yok. Şu oynayışa bakar mısınız ya? Adam köprüden pek katıyor. Böyle bir şey var mı ya? Gerçekten var mı ya? Soruyorum ya, size soruyorum. Böyle bir şey var mı yani? Şimdi de mezarlık atacak. Tamam, sakin ol artık. Artık bir şey atma şu köprüden. Adam size yemin ederim korkusuna bak. Korkusuna. Çek artık balıkçı şunu. Tamam, gitti maç. Kaybetmeye mahkumsun. Sen bu desteğiyle kaybetmeye mahkumsun zaten. Hala mezarlık atıyor bir de utanmadan. Bir saniye kalmış çıkıp vuracak. Ha bak vurdu şu an. Bol şans diyorlar. Siktir git, asıl sana bol şans. Orospunun doğurduğu seni. Bol şans diyor bir de. Sen gel köprüden pekka mezarlık yap, sonra bol şans. Dondurma niye almadın sen bu Alev oklar ne oğlum? Dondurma alacaksın amına koyayım. Ben orospu çocuğum diye bağıracaksın sonra burada. Neyse bir maç daha girelim. Kaç maç attık onu da bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Geçen videoda da aynısı oldu. Evet, Flamos çok güzel rakibim orada. Çok hoşuma gitti, neden bilmiyorum. Sırf Flamos için bol şans dedim. Cevap vermiyor. Şöyle susturalım. Tomrukla başlayalım. Togo. Phantom. Push. Evet, mezarlık geldi sanırım. Hayret amına koyayım. İlk defa güzel eşleşme attı. Büyük ihtimal yanlış maç bu. İlk defa güzel bir eşleşme aldım oyun tarafından. Zehir atarsın değil mi oraya sen şimdi? Korkarsın. Evet. Yıldırımla alaka. Mezarlık değil o zaman. O zaman golem gibi duruyor şu an. Evet, bu daha da garip. Gerçekten. Benim anlamadığım bu nasıl bir kraliyet? Kraliyet böyle oynanmaz ki ama. Yani şimdi ben iksiri, sen zarara girdin şimdi. Savunacaksın bir de burayı. Gerçi abi şu buz büyücü ne kadar değişik bir kart ya. Neyse, öldürsün diye özellik basmadım. Allah'a şükür öldürdü. Keşiş zaten hantal bir kart. Bir de buz büyücüsü, yani geçen videolarda dediğim gibi buz büyücüsü herhangi bir ruha 3 vuruş atıyor. Hasarı çok düşük hem de. Hani o derece düşük. Ama tank kartlarına falan hani böyle Pekka gibi hasar veriyor. Şimdi ben bunu atacağım. Bir de avcı, normalde avcı koymam lazım burada. Yıldırım atacak. Şu an yıldırım elinde tutmuyorsa orospu çocuğuyum ben. Bak topu da var. Şimdi daha yıldırım atacağını düşünmüyorum top attığı için. O kadar da hayvan değildir herhalde. Garip deste. Şimdi avcı ölmezse atak yapacağım. Ölmez o. Ölmezsin değil mi bak?
Evet. Sinirliyken bu oyunu oynamayın. Kraliyet mi geliyor? Ne yapacaksın? Kraliyet mi açacaksın? Vay be. Farklı hamleler yapmalısın. Böyle olmaz. Sen yere in. La vurma onlara işte ya. Bak ikinciyi de vurdu. Allah'ım kafayı yersin. Her neyse. Şöyle önüne bir keş atalım. Boşa gitmesin orada. Yıldırım atar ona da zaten. Evet. Çok iksir harcadın. Şimdi maksimum top atabilirsin. Topu nereye atacaksın? Orada keşiş var. Tomruğunu yeni çıkarmıştı. Şimdi bir de balıkçı atarız şövalyeye. Evet, kasırgası leş gibi kasırga attı. Korumalar da ölmüyor. Güzel, şövalyeyi de kestik. Şu buz büyücüsü hızlı ölsün. Balıkçıya kalırsa sıçtık zaten. Çek onu da vurmadan. Tamam, ben ikinci yatarım, hiç affetmem yani. Öyle öyle kolay değil. O kadar atak yapıp köprüden bana yıldırım basamaz. Öyle bir şey yapamaz. Güzel olduğuna vurması. Şimdi yıldırımdan tek yiyecek o. Koruması var mıydı bunun? Ben öyle mi hatırlıyorum? İstediğin kadar çek onu. Bir şey ifade etmez. Daha bu saatten sonra ben sana o kuleye dokundurtmam zaten. Vur artık bir tane. Çok şükür Allah'a. Eyvahlar olsun. Nasıl vurdun sen o kuleye?